Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 7. sınıf Türkçe videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatih Hocam, bu videoda nelerden bahsedeceksin bize?
Bu videoda neler var hocam? Deyimler ve atasözleri var. Hemen başlayalım hocam. Deyim ne demekmiş bakalım. Bir olayı veya bir durumu daha somut bir şekilde ifade edebilmek için kullanılan kalıplaşmış söz öbeklerine ben ne diyorum?
Hı hı.
Deyim diyorum.
Değil.
Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Durum anlatmak için kullanılır deyimler.
Hı.
Herhangi bir durumu daha somut bir şekilde ifade edebilmek için kullanılırlar ve bunlar kalıplaşmış söz öbekleridir ki zaten burada deyimin özelliklerini sıraladık. Kalıplaşmıştırlar.
Hı hı.
Anonim sözlerdir, yani halkın ortak ürünü olan sözlerdir. Kim tarafından söylendiği bilinmez, değiştirilemezler.
Kimin söylediği belli değil.
Burası önemli.
Hı hı.
Eş anlamlıları bile yerlerine getirilemezler. Çünkü bunlar koruma altında sözlerdir. Herhangi bir şekilde değiştiremiyoruz.
Hı hı.
Bir de genellikle mecaz anlamlıdırlar. Genellikle diyoruz çünkü gerçek anlamda kullanılan deyimler veya atasözlerimiz de mevcut.
Var.
Devam edelim. Burada bir notumuz var. Burası önemli. Bir durumu somutlamak için kullanılan deyimler farklı şekillerde oluşabilirler. Birbirinden farklı farklı şekillerde oluşmuş deyimlerimiz var. Mesela mastar halindeki deyimlerimiz.
Yani sonu makmekle bitmesi lazım, değil mi?
Mastar ne demek? Sonu mak ya da mek ekiyle biten deyimlerdir. İstediğimiz gibi bunları çekimleyebiliriz. Mesela kulak kabartmak. Yani bir yerde böyle dikkatle konuşulanları dinlemeye başlamak.
Hı hı.
Kulak kabarttım, kulak kabartıyormuş gibi farklı şekillerde çekimleyebiliriz.
Hı.
Bir diğer deyimimiz mastar haldeki kabuğuna çekilmek. Yani artık kimseyle görüşmemeye başlamak, kimseyle ya da hiçbir şeyle ilgilenmemeye başlamak anlamındaki deyimimiz kabuğuna çekildi son günlerde ya da artık kabuğuma çekilmem gerekiyor gibi farklı farklı şekillerde kullanabiliriz.
Hı hı.
Bir diğer mastar haldeki deyimimiz olmayacak duaya amin demek. Hiçbir şey olmayacaktır, gerçekleşmesi mümkün değildir ama yine de sen gerçekleşmesini beklersin, değil mi? Bu anlamdaki bir deyim farklı farklı çekimlenebilir.
Hı.
Bir de saçını süpürge etmek deyimimiz çok emek harcamak değil mi? Çok cefa çekmek anlamında bir deyimimiz.
Hı hı.
Bu da yine farklı şekillerde çekimlenebilir. O bizim için evet genelde değil mi?
Annem bizim için annedir.
Anneler için kullanılır. Anneler hakikaten evlatları için saçını süpürge eden insanlar. Geçelim bir diğer deyim grubumuz söz öbeği halindeki deyimler. Ayağının tozuyla. Yani gelir gelmez. Bir şey biter bitmez başka bir şey yapması.
Hı.
Mesela ayağımın tozuyla sahaya girdim. Daha yeni geldim, hemen kıyafetlerimi değiştim, formumu giydim ve sahaya indim. Bir diğer söz öbeği halindeki deyimimiz deli saçması. <laughs> Yani hiçbir mantıklı tarafı olmadığını söylemek istiyor. Bir diğer söz öbeği halindeki yine deyimimiz bardaktan boşalırcasına yağmur yağmasından bahsedilir ya, bu da yine söz yoğun bir şekilde yağdığını söylemek istiyoruz.
Yoğun yağış oldu demek. Hı hı.
Söz öbeği halindeki deyimlerimizi geçtikten sonra bir de cümle halindeki deyimlerimiz var. Dostlar alışverişte görsün.
Yani bir şeyi aslında gerçekten yapmıyor da yapmış gibi, yapıyormuş gibi görünüyor.
Hı hı.
Yine bir de saldım çayıra, Mevlam kayıra var. Yani dikkatsizce, hiç önemsemeden, kuralsızca, çok da böyle önem vermeden bir işi yapmak anlamındaki cümle halindeki deyimlerimizden birisi.
Kuralsız, hiçbir şeye dikkat etmeden, evet.
Devam edelim hocam, atasözlerine geçiyoruz. Tanımımıza bakalım. Atalarımızın yüzlerce yıla dayanan tecrübelerinden türemiş, öğüt vermeyi amaçlayan kalıplaşmış sözlerdir, söz öbekleridir.
Burada da bir kalıplaşma söz konusu ancak burada amaç farklı. Atasözlerinde bir öğüt verme varken deyimlerde ne vardı hocam?
Deyimler sadece durum bildiriyor. Bir durumu somutlaştırmak istiyor ki zaten sizin dediğiniz şey bizim notumuzda da var hocam.
Durum bildiriyor.
Deyimler sadece bir durumu somut bir şekilde ifade etmek için kullanılıyorlar. Atasözleri ise mutlaka ama mutlaka bir öğüt veriyor, bir ders veriyor bize. Deyimle atasözü arasındaki en önemli fark bu zaten. Eğer durum bildiriyorsa deyimdir ama bana öğüt veriyorsa, bir konuda beni uyarıyorsa ya da bana herhangi bir meseleyle ilgili ders veriyorsa mutlaka atasözüdür. Bakalım örneklerimize. Bakın buradaki tüm örnekler bize bir konuda mutlaka bir ders veriyor, mutlaka bir öğüt veriyor.
Hı hı.
Bakalım, iyilik eden iyilik bulur. Yani sen de başkalarına mutlaka iyilik yap anlamında kullanılan bir deyim, özür dilerim, atasözümüz. Karıştırmayalım birbirini hocam.
Fatih hocam karıştırmayın lütfen.
Tamam, karıştırmayalım çünkü öğüt veriyor. Buna ben atasözü demeliyim değil mi? Bir diğer atasözümüz, bugünün işini yarına bırakma. Yani erteleme.
Evet.
Bu aynı zamanda şuna da dikkat edelim. Gerçek anlamıyla kullanılmış bir atasözüdür.
Doğru yani çünkü mesela ödevinizi bugün yapmadığınız zaman yarın dünün ödeviyle beraber çarpı iki ödev olmuş oluyor.
Evet, ödevler katlanıyor değil mi?
O gün de yapmadığınız zaman katlana katlana devam ediyor.
Katlana katlana devam ediyor.
Dolayısıyla bu gerçek anlamıyla kullanılmış, evet.
Bu gerçek anlamıyla kullanılan, gerçek anlamıyla bana öğüt veren bir atasözü bu. Bugünün işini yarına bırakma. Bir diğer atasözümüze bakalım. Ayağını yorganına göre uzat.
Yani hesabını bil.
Hesabını bil. Burada mesela
Yani aylık 3 kazanıyorsan 10 harcama gibi.
evet, yani ekonomik olarak, yani durumun neyse ona göre harcama yap anlamında kullanılan bir atasözü ve mecaz anlamda kullanılmış. Yoksa gerçekten yorgandan, ayaktan falan bahsedilmiyor. Yani durumuna göre davran demek istiyor. Bir diğer atasözümüz yine sakla samanı gelir zamanı. Yani değersiz olarak gördüğün şeyleri bile kaldır, onları atma. Mutlaka bir gün değerli olacağı, ona ihtiyaç duyacağın zamanlar gelecektir anlamında bir atasözümüz.
Hı hı.
Bakalım hemen örnek sorularımıza. Birinci sorumuz. Aşağıdaki deyimlerden hangisi bir şey için çok emek harcamak anlamına gelir? Çok emek harcamak.
Hı.
Bakalım. Etekleri zil çalmak.
Bu çok heyecanlanmak anlamına gelir mi?
Evet, heyecanlanmak, olumlu anlamda heyecanlanmak.
Mesela askerden abin gelecektir. Çok heyecanlanırsın değil mi?
Abim yarın gelecek, böyle eteklerim zil çalıyordur artık. Böyle yerimde duramıyorumdur, onu bekliyorumdur, çok özlemişimdir anlamında bir deyimimiz.
Hmm.
Bunu eliyoruz.
Ama burada bir emek yok. Burada bir emek harcama durumu yok.
Tabi burada emek harcamaya işaret eden bir anlam yok. Bunu eledik. B şıkkına bakıyoruz. Alın teri dökmek.
Alın terini kim döker? Çok çalışan insanlar alın teri döker.
Evet.
Demek ki burada çok emek harcayan, yani çok uğraşan bir şeyden bahsederken, bir durumdan bahsederken kullandığım deyim. Aslında doğru cevabımızı bulmuş olduk ama yine de devam edelim.
Bulduk olduk, evet.
İşimizi sağlama alalım. İpe un sermek.
Burada bir bahane üstüne bahane üretmek.
Evet, bahane değil mi? Nasrettin Hoca'ya atfedilir bu.
Evet. Hı hı.
Nasrettin Hoca'dan ip istemiş komşusu. O da vallahi ip, bir dakika ben ip, ha, bizim hanım ipe un sermiş ya falandır. Komşusu da şaşırır, ne alaka hocam ipe un mu serilir? Vermek istemiyorum kardeşim, işte ipe un da serilir <laughs> der. Böyle anlamda, bu anlamda kullanılan aslında bahaneler üretmek, mantıksız sebepler bulmak anlamında kullanılan bir deyim.
Hı hı.
Bunu da eledik. Bir diğer deyimimize bakıyoruz. Hazıra konmak. Aslında bunun tam tersi.
Tam tersi. Hiçbir yemek harcamadan direkt.
Hiç emek harcamadan, hiç uğraşmadan hazır bir şeyin sahibi olmak anlamında bir deyim. Dolayısıyla emek harcamak anlamını veren deyimimiz alın teri dökmek deyimi.
Bir de demin ne vardı? Annelerimizden bahsederken kullandığımız saçını süpürge etmek.
Evet, saçını süpürge etmek ve alın teri dökmek aslında birbirine çok yakın olan deyimlerimiz.
Yakın ol.
Doğru cevabımız B dedik. Geçiyoruz bir diğer sorumuza. Aşağıdaki deyimlerden hangisi her işe karışmak? Böyle her işe böyle karışan, böyle
Zaten bu her işe karışmak deyince direkt aklımıza bir tane deyim geliyor.
her işe karışmak deyince değil mi aslında her işe burnunu sokmak değil mi?
<laughs> Direkt
Her işe burnunu sokan tipler vardır. Doğru cevabımızı aslında bulmuş olduk hocam. Devam edelim yine. Burun kıvırmak. Akşam ne yaptın? Yemekte mesela işte kabak.
kabak.
Ne yaptım?
Ben beğenmedim.
Burun kıvırdım. Yani beğenmediğimi ifade ettim. Bu anlamda bir deyim. C şıkkına bakalım. Burnundan solumak.
Bu aslında bu da gerçek anlamda kullanılmış, fark ettiniz mi?
Evet.
Yani çünkü çok sinirlendiğimiz zaman, çok gerildiğimiz zaman burnumuzdan böyle artık ağzımızda nefes yetme, ağız burun ne varsa oradan <laughs> solunuyor, değil mi?
Evet. Evet, burada da evet gerçek anlamdan türemiş ama aslında burnundan solumak hani burnundan nefes alıp verdiğin değil de çok sinirlendiğini, çok evet çok öfkelendiğini gösteren bir deyim.
Hı hı. Sinirlendiği anda. Yani zaten sinirlendiğimiz zaman öyle yaparız ya, onu söylemeye çalıştım. Hı hı.
Bunu da eledik. Bir diğer şıkkımız, son şıkkımız burnu havada. Böyle hiçbir şeyi beğenmez, kimseyi değerli görmez, kendinden başka kimseyi umursamaz tipler vardır ya, onlara burnu havada diyoruz.
Beğenmedim. Burunla alakalı ne kadar çok deyim varmış bu arada. Gerçi ayakla da alakalı var.
Evet.
Elle de alakalı. İşte veren el alan elden sütürü falan gibi. Hani sürekli vücudumuzun organlarıyla alakalı bir sürü deyim.
Evet, evet. Vücut uzuvlarıyla, vücut organlarıyla ilgili hakikaten çok fazla deyimimiz var. Bu sorumuzun doğru cevabına B şıkkı dedik. Çünkü burnunu sokmak B dedik.
A dedik.
Yok, B demiyoruz. <laughs> Özür dilerim.
<laughs> A dedik.
<laughs> Burun kıvırmak demiyoruz. Özür dilerim. Burnunu sokmak dedik. Her işe karışmak anlamında kullanılan deyimimiz.
Ben de fark ettim şu anda her işe burnumu soktum ama düzeltmek için burnumu soktum.
Hocam doğru yerde işe burnunuzu sokmanız çok iyi oldu.
<laughs> Burada sıkıntı yok.
Çünkü doğru buldum cevabı ama yanlış söylüyorum.
Göz göre göre B A dedi. A'ya B dedi.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Peki bir diğer sorumuza geçiyoruz ki bizim son sorumuz. Hemen okuyalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi Zorluklara katlanmazsan iyi bir başarı elde edemezsin anlamını vermektedir.
Hmm.
Bakalım atasözlerimize. Şimdi buradaki atasözlerimizden birisi bize yani zorluklara katlanmazsan herhangi bir şeyin sahibi olamazsın anlamı veriyor. Aslında zorluklara katlan öğüdünü vermeye çalışıyor bize.
Burada bir öğüt verme olduğundan dolayı zaten atasözü var kafada.
Kesinlikle öğüt verdiği için zaten ben bunlara atasözü diyorum. A şıkkına bakıyoruz. Rüzgar eken fırtına biçer. Yani bugün ne yaparsan yarın fazlasıyla karşına çıkar. O yüzden iyi şeyler yap ki karşına iyi şeyler çıksın anlamında kullanılan bir atasözü.
Hı hı.
A'yı eledim. B şıkkına bakıyorum. Damlaya damlaya göl olur.
Ufak birikintiler bir gün gelir koca bir birikim haline gelir.
Evet. Küçük küçük birikimler ileride kocaman bir servet, kocaman bir sermaye haline gelir. O yüzden onları önemse demek istiyor. Bunu da eledim. C şıkkına bakıyoruz. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Bir elin hiçbir şeyi yok ama iki elin en azından sesi var. Yani yardımlaşma, dayanışma, birlik olma, beraber davranma anlamında bize öğüt veren bir atasözü.
Burada bir yardımlaşmadan bahsediyorum ve birlik. Hı hı.
Doğru cevabımız zaten ortaya çıktı herhalde. D şıkkı okuyalım. Paça ıslanmadan balık tutulmaz.
Hı.
Yani bir şeylerin sahibi olmak istiyorsan bazı eziyetlere de katlanman gerekiyor.
Katlanmak zorundasın.
Zaten bizim istediğimiz, aradığımız anlam neydi? Zorluklara katlanmazsan iyi bir başarı elde edemezsin. Doğal olarak doğru cevabımız D şıkkı.